Merhabalar arkadaşlar, hesap incelediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Paratoksian diye bir arkadaşımızın hesabı var. Ee, Discord'dan onu da tanıyoruz. Selamlar olsun ona da. Ee, şimdi hesabımız T R altıda şöyle bir gene ana ekrana bakıyoruz. Güzel kredisi var. Iridium birazcık azalmış. Ee, yeni harcamış olmalı, bir şeyler almıştır diye düşünüyorum. iki bin dört yüzüncü sıralamada hesabı e, gördüğünüz gibi. Şimdi ben direkt hangara gireceğim. Zınk diye hangarına bakalım. Onun dışında şunu açacağız. Ee, yine Skylab'ına bakacağız. Ee, başka nesine bakalım. Bu arada önceki videoya bayağı güzel e, yorumlar gelmiş. İşte Pro'daki hasarını falan filan ölçün diye. O gemiyle alakalı şunu bunu yap diye bir şeyler gelmiş. Hepsini yapacağım. Hepsini okudum. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Ee, devam ediyoruz. Şimdi şimdi bakalım e, neleri var. E, Argon Soleis'i var. Başka da Soleis'i yok. E, şöyle çok fazla bir gemisi yok hani gördüğünüz gibi Soleis'i var. Güzel bir gemi Soleis. iki yüz elli Shiganimet anahtarı var. Ee, şimdi bakalım ne kaç tane prosu var, kaç tane Left dört vesaire neleri var, hepsine bir bakalım. Orta düzey bir gemi açıkçası bu gemi. Çok e, önceki kadar güçlü değil. Önceki bayağı güçlüydü hani biliyorsunuz zaten, gösterdim sizlere. Ee, güzel bir hız var. Bir de yüzde on beş N P C hasarı var. Gayet güzel. Ekstralar aynı. Roket atarı normal. Bunlar normal. Tamam. Droidlerine baktığımızda bir tane pro görüyorum şu anda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane prosu var. Apisteus'u var. Irisleri full mü? Full herhalde. Yanlış görmüyorsam. Full ha havuç takmış. Gayet güzel. Ee, petine de bakalım bir. Petinde kamikaze, düşman bulucu, combo tamiri var. Full radar koymuş. Bir tane, iki tane dördüncü seviye protokolü var. Güzel abi. Hesap e, normal ortalama bir düzeydeki hesap. İkinci konfiye de gene e, hız dizmiş. Buraya da şey dizmiş. E, kalkan dizmiş. Benimkiyle aynı bir nevi. Birinci savaş, ikinci kaçış ya da ağır konfisi. Yani e, kalkanlı olduğu, bayağı kalkanlı olduğu bir konfi. Tamam, buraya baktık. E, burada herhangi bir şey yok. dokuz yüz on beş saat oynamış. yirmi beş A R G. A R G'sine şöyle siz durdurup bakabilirsiniz. Ben hızlıca geçeceğim. Benim A R G ile birebir aynı giden bir A R G gibi gözüküyor. E, şu yok sadece. Şunu açmamış. E, tamam. Tamam. Gemiye heh, Skylab'ını yirmi yapmış. Geliştiriyordu aynı zamanda. Gayet iyi. Tamam. Skylab'da da bir sıkıntı yok. Kapılarına falan bakacağım öyle. Hani nesi var. Çok fazla açık bir kapısı yok. E, Hades zaten geç. Kronos tamamlanmak üzere. Şimdi oyun içine geçelim. Hasarına bakalım. Kaç, ne kadar hasar atıyor? İşte B R'deki hasarına bakabilirsek. Şu an kaçıncı map'te? iki sekiz çok güzel. B R'ye de hızlıca gideriz. Hepsini almış. Evet, oyun içine girdik. Gördüğünüz gibi böyle bir dizilimi var. Herkesinki çok farklı. Hani benimki de farklı çoğu kişiye göre. Şimdi ee, ben hasarı burguyla test edeceğim arkadaşlar. Direkt hani bir X bir ile bir sıkalım. Kaç vuruyor? Kaçıncı konfideyiz? ikideyiz. bire geçelim. biri daha iyi vuruyordu. on beş bin vuruyor. on dört bin falan vuruyor. Sepram'ı var mı?
Yok. E, Sepromsuz. Okey. otuz bin vuruyor X iki ile. X üç ile kaç vuruyor? E, altmış iki bin lira kadar çıkıyor hasarı. X dört ile ise altmış bin gördüm. yetmiş bin gördüm. O kaçacak zaten. Saldık onu. E, şu haritası sağ yukarıda çok garibime gitti ya. Bak geliyor aslında yaratık bize doğru ha. Geri kaçtı. Neyse. Gördük zaten hasarı. Normal bir hasar. Bundan sonra da hasarları burguyla yapacağım arkadaşlar. Hani burgulu hasarının ne kadar olduğunu inceleyeceğiz. Ee, öyle. Şimdi B L'deki hasarına bakalım. Hani B L'sinde ne kadar hasar atıyor ee, falan. Ona bir bakalım. Önceki hesapta bakacaktık. Unuttum. Neyse artık yorum, yorumlarınıza göre değişecek tabii ki bu. Hepsine bakmaya çalışacağım. Şimdi yirmi altı binde başladı. yirmi yedi bin, yirmi altı bin falan. iki x'de kaç vuruyor? elli dört bin. Bununla seksen bin. X dörtte ise yüz on bin falan filan. yüz binin üzerinde hasar neredeyse çıkarıyor. E, cephane sayısına şöyle bir bakalım. X ikisi bayağı var. X üçü idare eder. X dördü de idare eder seviyede var. Şöyle droid düzenlerinden birçoğu yani gerekli olanları almış. Mantıklı yapmış. E, cephane olarak bunlardan var mı? Var denebilir. Var bunlardan da. Güzel abi. Hani normal e, orta bir gemi diyebiliriz. Kasılıyor arkadaş. Hani yeni yeni hesabını daha da güçlendiriyor. E, adı Burak'tı <laughs> yanlış hatırlamıyorsam, eğer Burak değilse de yorumlarda yazarsa adı ne güzel olur. E, böyle bir hesabı var. Gördüğünüz gibi hani birleştirde bir geliştirmesi falan var mı bazen, çünkü bunu unutuyorlar. Yokmuş. on üçe basmış. Bunlar altı level, on üç level. Prolardan e, ona basmış dört tanesini, beş tanesini. Geri kalan dört tanesi de bir ve dört leveller. Yani iki tane bir, iki tane dört. Yani dokuz tane prosu var burada. Ee, yeni yeni zaten görevleri gördüğünüz gibi yapıyor. Hani bunları falan da almış. Yani evet, ideal bir çar. Hani e, eliyle mi oynuyor tam bilmiyorum ya da normal hani herkesin yaptığını mı yapıyor ama e, güzel bir hesap. Hani hesabında devamının yani güzel bir devam diliyorum. Umarım istediği hedeflere ulaşır diyelim ve bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.